Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your eyes,
Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine bir çalışma günüyle birlikteyiz ama büyük ihtimalle öğleden sonra bir dışarı çıkıp bir kafede çalışmayı planlıyorum ama o saatlere de bir toplantı koymuşlar. O yüzden dışarı toplantıya girmek pek sağlıklı olmuyor seslerden dolayı. Duruma göre bakacağım o duruma. Onun dışında evde ve çalışmaya devam ediyoruz. Bu arada bu videoyu izleyenlerden kimler hala evden çalışıyor, kimler ofislere, işlere geri döndü? Aşağı yazarsanız merak ediyorum ben bu arada. Ama dünyanın artık böyle ofislerden çekildiği ve gerçekten çok daha iyi hissettiğimiz bu dönemde ofislere gitmek ne kadar mantıklı? Bence iş sahiplerinin de bunu bir düşünmesi gerekir diye düşünüyorum. Mia şu anda balkonun kapısını açtırmaya çalışıyor bana ama klima açık, o yüzden açmam Mia'cığım. Gel Mia. Gel. Bu aralar böyle aslında güzel şeyler oluyor benim için. Yani uzun zamandır beklediğim bazı şeyler yavaş yavaş olmaya başladı gibi. O yüzden bir bakıma mutluyum ama mutluluğun yanında da bir endişe olur ya, hani ya hayal ettiğim kadar güzel olmazsa ve ya ben yapamazsam endişesi. Onu da aynı anda yaşıyorum. Ama endişeye değil de aslında mutlu olduğum kısma odaklanmaya çalışıyorum. Bu gerçekten böyle sürekli hızlı ve ayrıntılı düşünen bir zihin için oldukça zor. Ama elimden geleni deniyorum diyebilirim. Ve buna yardımcı olması için yine düzenli meditasyona başladım. Headspace'i indirdim. Headspace zaten benim en sevdiğim meditasyon uygulamalarından bir tanesi. Şimdi de onun kabullenmekle ilgili bir e, böyle seri olan meditasyonlarını yapıyorum. Hatta şimdi işe başlamadan küçük bir yapalım.
since life is boring, so I'll never leave. Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like The first morning light, feeling like a child through the days and the nights.
Selam. Ben çalışırken bir an telefon çaldı ve ehliyet kursundan aradılar. Sınavım yarınmış. Allah'tan birazcık çalışmıştım. Bugün ve yarın full böyle testlere bakarak sınava gireceğim. Ama onun öncesinde şimdi gidip e, giriş belgemi almam lazım kurstan. O yüzden hazırlandım ve giriş belgemi almaya gidiyoruz. <laughs> Yani bu vlog aslında ehliyet sınavımın e, olduğu haftanın vlogu olmuş oldu. <laughs> Nasıl bir şey oldu ben de bilmiyorum ama. Neyse, e, sonrasında da bir kafede çalışırım. Eve artık dönmem diye düşünüyorum. Zaten çıkmak aklımda vardı. O bakımdan iyi oldu. Bir taşla iki kuş yani. Hadi gidelim.
Living in your arms as years go by, it's easier to love. Oh, oh, easier to love. Oh, oh. There's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life and of
Evet, şimdi mesaim bitti. Gerçekten çok inanılmaz bir gündü yani. Çok yoğundu demeyeceğim, inanılmaz bir gündü. Şimdi biraz şöyle sahile bakacağım. Sonrasında eve gidip sınava çalışmam gerekiyor.
place where I wanna stay. It's easier to love when it's you
Bazen böyle yapılması gereken her şey üst üste gelir ya, öyle bir dönemdeyim. <sighs> O yüzden bir stres oldum ama böyle yürüyüş yapınca birazcık iyi geldi şu anda. Çok güzel. Şuraya bakar mısınız renklere?
by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights. Living in your arms as years go by. It's easier to love, oh, oh. Easier to love, oh, oh.
Hadi gel sen de. Sen de selam ver kameraya. Merhaba de. Merhaba de. Hav hav de. Hav hav. Hav havım. Merhaba. Bugün <laughs> o kadar kötü bir gündü ki yani size anlatamam. Masanın başına oturduğumdan beri on dakika falan ancak kalkmışımdır. Ne öğle yemeği arası verebildim, ne yemek yiyebildim, ne başka bir şey yapabildim. yapabildim. Ehliyet sınavına çalışacaktım sabah haricinde hiç bakamadım ve e, birazdan çıkacağım, sınava doğru gideceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Zaten sonucu size update ederim.
Hatta bu vlogu devam etmesem mi diye bile düşündüm yani <laughs> nereye gidiyor bu vlog diye. Ama neyse e, yine de çekmek istedim. En azından benimle bir iki gün olur bu video diye düşündüm. Ya update'im bu kadar. Şimdi ben gidiyorum. <laughs> Bye bye. Oh be, bal kız. Bal kız mısın sen? Evet. Yüzümdeki neşeden anlaşılacağı üzere bugün cuma günü arkadaşlar. Ve yine yüzümdeki neşeden anlaşılacağı üzere dün ehliyet sınavına gittiğimi söylemiştim. Hemen sonuçlar açıklanıyormuş. Bir saat sonra falan açıklandı. Ve yetmiş sekiz ile geçmişim. Gerçekten içime su serpildi. Şimdi tabii ki daha challenge kısmı var işin. Direksiyon dersleri ve direksiyon sınavı. Ama yazılı sınavlar beni her zaman korkutur. Böyle davranışsal şeyler o kadar korkutmaz. O yüzden gerçekten güzel bir hafta kapanışı olacak benim için. Ve bu hayatımdaki en büyük to do listlerden bir tanesiydi ehliyet alma kısmı. O yüzden böyle inanılmaz rahatladım. Hafta sonu için gezme planlarımız var. O yüzden çok mutluyum. Ee, güzel şeyler oluyor aslında hayatımda bu ara. Ama ben her zaman şeyim böyle, hani güzel şeyler olurken hemen bir tereddüte başlayan bir tarafım da var. Ah şimdi o zaman her şey kötü olursa, işte şöyle bir hata yaparsan ve bu bütün güzellikler giderse gibi e, düşünceler gelmiyor değil, geliyor. Ama onları e, aslında sadece düşünce olduklarını varsayıp böyle göndermeye çalışıyorum <laughs> diyebilirim. Bu arada sınav ortamı inanılmaz profesyonel ve teknolojikti. Beni çok şaşırttı. Bilgisayarlar üzerinden sınav olduk ve herkesin işte fotoğrafı, işte kamerası falan açık bilgisayarlarda ve kamerada böyle yüzünüzü eşleştirme sistemi vardı. Hatta birkaç kişinin yüzü çok eşleşmedi. Onlara böyle sorular sorup gerçekten o mu değil mi onu anlamaya çalıştılar. Beni şaşırttı oldukça bu teknolojik kısmı. O zaman gün içinde görüşürüz. Bu video zaten birkaç günlük bir vlog olacak ve e, umuyorum ki bugün işlerimi hızlı hızlı halledersem bu videoyu da pazar gününe yetiştirmek istiyorum. Çünkü bu ara perşembe pazar dengesini bozmadan ilerledik. Kendimi tebrik ediyorum. Çünkü ne kadar iş yaptığımı size anlatamam. Yani burada tek tek açıklamak istemiyorum. Ama gerçekten hayatımın yüzde seksen beşi sanırım bilgisayar başında oturarak geçiyor. Bu yüzdendir ki yogaya ihtiyacımız var. <laughs>
If the sky is falling down on me, you'll be the one that's by my side to lift away from me. And if I find myself in reckless seas, you'll be the one to pull me back into reality. Nothing like your smile in the morning.
Following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Mm-mm.
Yine öğle tatili arası geçti. Yemek yemedim. Buzlukta annem karnıyarık şeyleri hazırlayıp koymuştu. İçiyle patlıcanları ayrı. Onları yaptım şimdi. İçi biraz arttı. Onu da biber <laughs> dolması olarak koydum. Hem akşama hem öğle yemeği hazır yani benim için.
It's easier to
Selam. Update'e geldim. Bir kargo geldi. Mavi teknoloji diyor. Aa, bu galiba şey. Tüy toplayıcı. Bu tüy toplayıcı şeysiz bir şey sanırım. Yani öyle diye aldım. Normalde bu tüy toplayıcıları sürekli rulo almanız gerekiyor ya. Buna gerek yok diyorlar. The world's best pet hair remover'mış. Yani sen de deneyeceğim Mia. Deneyelim. Oha, <laughs> gerçekten çok iyi. Buraya doluyor galiba, sonra boşaltıyorsunuz. Yanlış mı kullanıyorum acaba? Ya tabii ki bir tık alıyor ama çok daha iyi bir sonuç beklemiştim. Arkadaşlar bir dakika, işler değişti çünkü koltuktaki kılları inanılmaz oluyor. Sanırım çok yumuşak bir zeminde yaptığım için üstüme çok fazla almadı. Koltuğu göstereyim size. Tabii çok aşırı gözükmüyor ama yine de anlaşılır. Bakın mesela şurada var. Zaten bayağı pislendi yani. Galiba sert yüzeylerde daha iyi oluyor. Yani en azından koltukları da alması <laughs> benim için bir şey. Değiştiriyorum düşüncemi. Güzel bir şey. Bir de kırk yedi lira gibi bir şey yani. Değer.